Merhaba astroloji meraklıları, bu videoda 15-22 Nisan haftasına ait tüm burçların astrolojik analizini kısa ve net şekilde paylaşıyorum. Aşk, para, kariyer ve sağlık alanında seni neler bekliyor? Hemen burcunu bul ve haftalık enerjine göz at. Unutma, burcuna göre yönünü belirlemek senin elinde. 12 burç, 12 kısa yorum. Koç'tan balığa kadar tüm burçlar bu videoda. Daha fazla haftalık burç yorumu için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve altına küçük bir kalp bırakmayı da sakın unutma. Koçlar ve yükselen koçlar. Aşkım, bu hafta enerji sende, ay senin burcundayken içindeki cesur savaşçı uyanıyor. Yeni başlangıçlar, girişimler, adımlar için harika bir zaman. Ama sakın unutma, sabırsızlıkla güzellikleri harcama. Sakin ve planlı ilerle, hayat seni ödüllendirecek. Boğalar ve yükselen boğalar. Tatlım, bu hafta içe dönme zamanı. Kalabalıktan biraz uzaklaşıp ruhuna iyi gelecek şeylerle ilgilenmelisin. Meditasyon, doğa yürüyüşleri ya da sadece sessizce düşünmek. Geçmişten kalan bazı konular tekrar kapını çalabilir ama sen sakinliğinle ışıldıyorsun. İkizler ve yükselen ikizler. Canım, sosyallik haftası başladı. Yeni insanlar, yeni sohbetler, belki bir davet ya da etkinlik. Sözlerin bu hafta çok etkili olacak. Bu yüzden ne dediğine dikkat et. İletişim becerilerinle parlıyorsun, fırsatları kaçırma. Yengeçler ve yükselen yengeçler. Güzelim, kariyer alanında öne çıkıyorsun. Belki bir terfi, belki patronlardan takdir. Hedeflerini netleştir, geleceğini planla. İnisiyatif alırsan herkes senin gücünü daha net görecek. Cesur ol ve sahneye çık. Aslanlar ve yükselen aslanlar. Canım, bu hafta ruhun özgürlük istiyor. Yeni bir eğitim, farklı bir seyahat ya da spiritüel bir yolculuk. İç sesin sana bir şey fısıldıyor olabilir. Cesaretinle yollar açılıyor. Büyük düşün, kalbinin peşinden git. Başaklar ve yükselen başaklar. Tatlım, bu hafta finansal konular ön planda. Ortak para konuları, borçlar ya da miras gibi meseleler gündeme gelebilir. Mantıklı kararlar alman gereken bir dönem. Her ayrıntıyı incele ama kendini de strese sokma. Terazi ve yükselen teraziler. Aşkım, bu hafta ilişkiler sahnede. Hem özel hayatında hem işbirliklerinde denge arayışındasın. İnsanlarla uyum yakalama becerin zirvede. Ama kendi ihtiyaçlarını da göz ardı etme. Herkes mutlu olsun diye senin üzülmene gerek yok. Akrepler ve yükselen akrepler. Güzelim, iş yoğun ama sen çok güçlüsün. Bu hafta detaylar, düzenlemeler, sağlık konuları gündemde. Sorumlulukların artabilir ama bu seni yıldırmaz. İşini sistemli yap, sağlığına dikkat et.
Bol bol su iç ve mola vermeyi sakın unutma. Yay ve yükselen yaylar. Canım, bu hafta kalbin pırpır. Aşk, flört, romantizm ya da yaratıcı projeler seni sarabilir. Hayatla oyun oynar gibi ilgilen. Neşeni kaybetme. Aklına gelen fikirleri not et. Kalbini açık tut çünkü güzel sürprizler yolda olabilir. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Bu hafta evin, ailen ve geçmişinle ilgili konular gündemde aşkım. Evde bir düzenleme yapmak ya da eski bir meseleyle yüzleşmek seni daha da güçlendirecek. Duygularını sakın bastırma, hisset ve dönüştür. Ev senin kalen olacak. Kova ve yükselen kovalar. Tatlı kova, iletişim trafiğin hızlanıyor. Kısa yolculuklar, yeni fikirler, bol bol mesaj ve telefon görüşmesi seni bekliyor. Zihnin kıpır kıpır. Notlar al, yaz, paylaş. Çünkü bu fikirlerden biri seni çok ileriye taşıyabilir. Balık ve yükselen balıklar. Tatlım, bu hafta maddi konular öne çıkıyor. Harcamaların ve gelirlerin arasında denge kurman gerekir. Ama aynı zamanda para kazanmak için yeni fırsatlar çıkabilir. Ayağını yere sağlam bas, sezgilerini dinle, bolluk seninle olsun.